Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bandicam'da ses nasıl açılır onu göstereceğim. İlk önce Bandicam'da genelden gelişmişe giriyoruz. Diğerlere tıklıyorsunuz. Video kayıt ayarları, oraya girin. Sese girdikten sonra burayı hiç ellemiyoruz. Buradan mikrofon Realtek High Definition Audio diyor. Oraya tıklayın. İkinciyi devre dışı bırakın. En altta ikisine de tik yapın. Tamam deyin. Sonra bir daha tamam deyin. Ondan sonra bir deneme yapın. Tıklayın buraya. Bir konuşun. Şurada ses çıkarsa oldu demek. Çıkmazsa mesajdan yazabilirsiniz. Ben yardımcı olurum. Hoşça kalın.